Merhaba, ben Can Murat Gül. Siemens'te on bir yıldır çalışıyorum. Otomasyon ürün grubuna bakıyorum diyebiliriz. Bugün Smart Office'teyiz. Burada özel bir otomasyon sistemi kurduk. İçinde bulunduğumuz pandemi koşullarında teması aza indirmek oldukça önemli. Böylelikle kullanıcılar kendi kişisel cep telefonları üzerinden bir takım ince ayarları yapabildikleri ama herhangi bir dışarıdaki yüzeye dokunmak zorunda kalmadıkları bir ortam yaratmış oluyoruz. Bu yapıyla birlikte Smart Office'te kullanıcılar bütün konforu otomatik olarak bir takım sensörlerle sağlayabiliyor. Siz ofise girdiğinizde otomatik olarak öncelikle varlığınızı algıladığı için aydınlatmayı dışarıdaki aydınlatmadan da maksimum derecede faydalanarak ve de burada bir enerji tasarrufu sağlayarak ışıkları yakıyor. Ardından fan coil gibi ısıtma soğutma ekipmanlarına belli komutlar gönderiyor ve böylelikle sizin sıcaklık anlamında da en konforlu ortama erişmenizi sağlıyor.